iki bin on dört yılında yapımına başlanan Sandıklı Yavaşlar Barajı'nda su tutma programı yapıldı. D S İ on sekizinci Bölge Müdürü Mahmut Berber ve Sandıklı İlçe Protokolü'nün katıldığı programda baraj kapakları kapatıldı. Baraj tamamlandığında on beş bin üç yüz yirmi dekar tarım arazisi suya kavuşacak. iki bin on dört yılında yapımına başlanan Afyonkarahisar Sandıklı Devlethan Yavaşlar Barajı'nda su tutma programı yapıldı. Kurban kesimi ve yapılan duanın ardından iş makineleriyle beton bloklar baraj kapaklarına yerleştirildi. D S İ on sekizinci Bölge Müdürü Mahmut Berber, Afyonkarahisar Sandıklı Kaymakamı Köksal Şakalar, Hocalar Belediye Başkanı Ali Arslan, Bölge Müdür Yardımcıları ve Şube Müdürleri baraj inşaat alanında incelemeler yaptı. D S İ on sekizinci Bölge Müdürü Mahmut Berber, baraj hakkında bilgiler verdi.
Bugün burada kapaklarımızı kapattık e, ve kilimizi arkaya bastık. İçeride tünel içindeki çalışmalarımız şu anda devam ediyor. Bunun akabinde de vana odamızı, cephe borumuzu bitirdik ve diğer eksiklerimizi tamamlayarak tamamen barajımız bitmiş olacak. Bugün yapmış olduğumuz su gerçekleş, e, gerçekleştirmeyle on beş bin üç yüz yaklaşık dekar alan e, sulamaya açılacak. Sulama inşaatında şu anda o da tamamlandı sulamamızda. Barajda da suyu tutmasını ve dolmasını bekliyoruz. Yaklaşık e, te, e, temelden altmış yedi metre yüksekliğinde ve Talvek'ten de elli yedi metre yüksekliğinde olan bir barajımız. Bu barajımın gövde dolgu hacmi bir buçuk milyon metreküp gövde dolgu hacmine sahiptir. İşte bundan sonra da burada yaklaşık yirmi, e, yaklaşık burada da yirmi, otuz ne kadardı? yirmi sekiz milyon, evet, yirmi sekiz milyon metreküp suyu depolayacağız. Bu depoladığımız suyla da beraber on beş bin üç yüz yirmi dekar araziyi de görmüş olduk. Yavaşlar Devlethan Barajımızda hayırlı uğurlu olsun.